Selamlar arkadaşlar. Yine ev emeği üzerine konuşacağım. Şöyle lütfen geriye çekileyim ve bir bakın. Görüyor musunuz? Perdelerin parlıyor demeniz lazım. Amineciğim koltuğunu mu sildim bembeyaz demeniz lazım. Çünkü Amine koltuğunu sildi dün. Ya dün 1:30 gibi falandı galiba ya da 2'ye mi geliyordu? Arkadaşla telefon görüşmem, pardon 1 olmuştu. Arkadaşla telefon görüşmemiz bitti. Ve ben bu koltukları sileceğim. Sabah da silecektim. Yani cumartesi misafirim var. Bugün de kursa gideceğim için tuttum. Saat 3'e kadar bu koltukları sildim. Uzun zamandır da aklımda olan bir işti. Perdelerimi de bir gün önceden yıkamıştım zaten. Ya böyle şey olarak görülüyor. Yani kadın evde ne iş yapıyor ki? Hani şey vardır ya, bu erkeklerin dışarıya çalışmaya gittikleri için geldiklerinde karılarına ya sen sabahtan akşama kadar yatıyorsun zaten, sabah çocukları okula yolladıktan sonra yatıyorsun, açıyorsun, Müge seyrediyorsun, şöyle böyle aptalca cümleler. Arkadaşlar ev işi çok garip bir şey ve ben hani bu ev işlerini gerçekten sürekli yapmıyorum. Mesela perdeyi çıkardım diye dedim ki yani şu kadar perde çıkmış. Bir de camlarım benim böyle açıp kapamalı. Dedim ki şu 3 camı sileyim. <laughs> Onu da yani böyle kadınlar gibi bez böyle şeylerle falan değil yani. Yok özel beziydi, cam siliydi falan değil. Bir dışı çok isli olduğu için dışının isini ıslak mendille aldım. Bezler kirlenmesin diye. Sonra bir bezle sildim ve cam beziyle de durulayıp kuruladım. Bu kadarlık bir iş. Ya o bile 3 cam için 15-20 dakikaya yakın zamanımı aldı. İşte perdenin yıkanıp asılması, koltuğun silinmesi 1,5 saati falan aldı. Şimdi benim yakın zamanda kardeşim yanıma taşındı. Ve geçenlerde böyle bir sürtüşme arasında bana şey söyledi. Kastı galiba şey, tamam mı? Ben banyoyu iyi temizlemediğimi düşünüyor muhtemelen. Dedi ki banyoda toz oluyor. Banyoyu haftada bir temizlersen toz oluyor ve benim yoğunluğumu şöyle anlatayım size. Lisansım var, yüksek lisansım var, seramik kursuna gidiyorum ve lisansla seramik kursu haftanın 5 günü, biri öğleden sonra akşama kadar, biri sabahtan akşama kadar. Yüksek lisansım haftada bir gün. Bunun dışında bazen işte arkadaşlar eylemlere falan çağırıyor. Oralara gidiyorum. İşte mekana bu arada çok katılamıyorum. Oraya gidiyorum. Eve geliyorum, ders çalışmam lazım. Evde yemek yapılması lazım. Yani bu tempo içerisinde haftada bir defa banyo yıkayabiliyorum. Yani kusura bakacak kardeşim de ama şey diyor, kendisinin de verdiğim tek iş şey. O da annem kardeşime hiçbir iş yaptırarak büyütmedi. Ve ben de gelecek kız kardeşime bir şey olarak, vazife olarak erkek kardeşimin eğitilmesine gerektiğini düşündüğüm için ona bazı işler yaptırıyorum. Ve yaptırdığım işte hafta sonu bir günde işte şey yapmak, yerleri silmek ve süpürmek. Normalde benim evimde halı da yok. Bunu dün serdim annemin ısrarı üzerine.
Bakın arkadaşlar, halı olmayan bir evde yerleri silmek, süpürmek 2 artı 1 ve 75 metrekare bir ev. Yani bir saatini almayacak bir iş. Kardeşim şöyle düşünüyor muhtemelen. Ben evi o kadar güzel siliyorum, süpürüyorum ki ev hiç tozlanmıyor. Ama Amine ablam banyoyu güzel yıkayamıyor. Banyo kirleniyor. İşte mutfakta evet bir gün toplu ama sonrasında kirleniyor. Demek ki orayı da güzel toparlayamıyor diye düşünüyor. Yani zihninde ev işi mantığını hiç bilmeyen birinin böyle bir şey var ve bana bunu şey olarak söylüyor. Yani sen de işi çok iyi yapmamışsın gibi bir yerden. Ve o kadar dondum kaldım ki böyle gerçekten mal gibi kaldım. Dedim ki yani şuna bir cevap versem ne diyeceğim? Yani cevap gerçekten verilebilecek bir cevabım var mı? Yani şey düşünüyor ya, inanabiliyor musunuz? Zannediyor ki cumartesi günü o evi siliyor, süpürüyor ve haftaya cumartesiye kadar bu evin herhangi bir yerinde toz oluşmuyor, şey yapmıyor. Arkadaşlar ben haftanın 5 günü, bu arada robot süpürge aşığı biriyim. Hani buzdolabıyla robot süpürge arasında kalsam robot süpürgeyi tercih ederim. O kadar kullanan birisiyim. Kahvaltı ediyorum, masanın altını işaretliyorum, yemek yapıyorum, mutfağı işaretliyorum. Yani robot süpürge haftanın 5 günü zaten düzenli olarak çalışıyor. Ve ben robot süpürgenin içini boşaltmak olsun, o şey bezi var ya, bezini yıkamak olsun. Bunların hepsini ben yapıyorum. Robot süpürgeyi ben çalışıyorum. Sonrasında dediğim gibi ben temizliyorum. Ve dönem dönemde başka şeyler olduğunda ben toparlıyorum burayı. Yani ben sürekli arkadan bir evi toparlıyorum. Ama zihnimdeki şeye inanabiliyor musunuz? Yani ben çok iyi yaptığım için ev kirlenmiyor. Ya artık böyle bir algılayamadım, tamam mı? Dedim ki yani böyle düşünüyor olamaz. Hani böyle düşünüyor olamaz. Ama arkadaşlar tam olarak böyle düşünmüş. Yani kendisine de sormadım. Çünkü gerçekten bu konuda söyleyebilecek bir şeyim yok ya. Hani bunu ona anlatmak, bir de mühendis arkadaşlar. Hani iyi de bir mühendis. Böyle Ali'cim, bir ev haftada bir temizlenmesiyle yaşanılır bir yer olarak kalamaz. Bu temizliği düzenli olarak yapmak gerekiyor. İşte mutfağı düzenli olarak temizlemek lazım. Mutfak bana şey diyor, mutfak kirli oluyor dedi. Ya böyle döndüm ve şey dedim, buna gerçekten artık baktım ben ilk süpürge olayında, şey banyo olayında bunu gerçekten mi söylüyor, tam olarak ne düşündüğünü algılayamadım ama mutfağa söylediğinde bu ikisi benim görev sorumluluğuma giriyor. Bunu söylediğinde şöyle bir baktım, dedim ki hani dedim sen o ocağı kullanınca ocağı silmen lazım ya, bulaşık yıkadıktan sonra lavaboyu temizlemen lazım, bir şeyler hazırladıktan sonra tezgahı silmen lazım. Sen bunları yapmazsan zaten kirli olur. Bunlar haftada bir yapılmıyor. Orada mesela bunu söyleyebildim, tutulmadım. Ama ilkinde gerçekten ha, bu kadar malca bir cümle kuramaz. Herhalde kastettiği böyle bir şey olamaz gibi bir yerdeydim. Böyle zihnimde o cümleyi çeviriyordum. Sonra mutfağa da söylediğinde ben Emin oldum yani haftada bir yapıldığını zannediyor çocuk. Zaten şeye geldiğinde de benim ilk evimde yaşamaya geldiğinde ben kullanmadığım bir tuvalet var. O orayı kullanacak. Dedim ki o zaman bak ben burayı kullanmıyorum. Buranın temizliği sana ait. Haftada yani minimum haftada bir kez temizlemen lazım. Ne alakası var? Annem bizim banyoyu ayda bir falan yıkıyor gibi bir cevap vermişti. Yani zihnindeki erkeklerin temizlik algısı bu. Ama o temizliğin içerisine girdiklerinde de yaptıkları her şey o kadar gözlerinde büyüyor ki. Yani alıyor mesela bulaşığı makineye yerleştiriyor ama tezgahı silmesi gerektiğinin farkında değil ve sonra şey diyor, mutfak kirli. Ha, mutfak kirli çünkü tezgahı silmen gerekiyor. Yani böyle şeyler yapılıyor ev işlerinde. İşte hani bu normal ev işini bile algılayamamış adam mesela. Şimdi perde yıkamanın zamanının geldiği, ondan sonra koltukların silinmesinin zamanının geldiği, sandalyelerin bile tozunu <laughs> alıyorum arkadaşlar. Bunların zamanının geldiğini anlayamıyor. Ve zannediyor ki ev işi diye bir şey yok. Kadınlar niye bu kadar büyütüyor ki? Ne varmış ki oluyor? Oysa ki o kadar çok ayrıntı var ki. Yani şu kitapların yanında bir tane kullandığım lambader var. Size göstereyim arkadaşlar. Göstereyim bakın. Şurada lambader. Hı. Ben tepe ışığı kullanmıyorum. Tepe ışığı kullanmadığım için o lambaderi kullanıyorum. O lambaderin bile sürekli tozunun alınması lazım. Mesela masanın arkasında kaldığı için ve bir süredir çok yoğun olduğu için toz almadım. Sizinle video çekerken sürekli gözüm oradaki tozlara ilişiyor. İşte zaten yarın temizlik yapacağım misafirlerim geleceği için. Onun için erteleyip durdum. Cumartesi zaten misafir var. Hepsini beraber yaparım. Hepsini beraber yaparım. Ama bakın ya bu ev emeği, ev içi emek ciddi bir zaman alıyor. Artık şu erkek çocuk yetiştiren kadınlar, ya sizlere gerçekten seslenmek ve sizleri bazen boğmak istiyorum. Öğreteceksiniz. Çünkü kadınlar bu işi tek başına yüklenemez. Kadınlar bu işin sorumluluğunu tek başına alamaz. Sizler yüzünden bir sürü evlilik ya bitiyor ya artık kadınlar inanılmaz mutsuz bir yaşama sürükleniyor. Oğullarınızı eğiteceksiniz. Oğullarınız ev içi emeğin farkında olacak ve o ev içi emeği kadının sırtına bırakmayacak. Ay bakın anneme yine böyle sinirlendiğim bir nokta, size de sinirlendim durduk yere. Çünkü herkes öyle ya. Çoğu çocuk öyle. Ya artık bir silkelenin, kendinize gelin. Yani bu işlerin bir şey bir cinsiyetle alakasının olmadığını, herkesin bunu yapabildiğini, hatta bunu yapabilmenin de insanlık gereği olduğunu, insan olan herkesin yaşayabilmek için bunları yapması gerektiğini falan bir öğretin ya. Neyse efendim, isyanımı ettim, böyle bayağı bir rahatladım. Videonun linkini de <laughs> kardeşime atayım. <laughs> Cevaplarımı buradan vermiş olayım kendisine. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.